Bir için sarsısı var, dikkatli olun.
elli iki Sage arkadan geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yandık.
Çok iyi.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi. Oğlum line-up'ı ne ara öğrendin amına koyayım?
Tamam.
Map yeni geldi la, bir kendine gel.
Oh, shut the fuck up ya.
Bravo. Viper vur vur Viper.
Ne yapıyordum?
Bir düşman kaldı.
Helal. Oy.
İsmini bulamadım ya o şarkı.
A'dır bu el ya her türlü.
Yok kanka.
Da yine mi be bunlar?
Evet.
A'yı da salmayın kanka. Aynen bak A'lı B'li giriyorlar.
Sage can can Sage. Ağzıma sıçtı piç. Ama kardeşim vurdu. Acımaz.
Bir düşman kaldı.
O neymiş ya?
Ha bunlar niye hala B zorlama derdindeler ya?
Viper.
İki var orada. Benim öldüğüm yer iki var.
Bak güzel zaten. Sen ee, neyden var? Çözerse neydi atacağım?
Çözüyor. Çözüyor. Çözüyor.
Çözemiyorum.
Attım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa çok kötü.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Bravo sana ya.
Oy.
Oğlum bu haritayı ne zaman öğrendin de line up baktın amına koyayım. Oğlum psikolojiniz mi bozuk lan sizin?
Oğlum niye herkes site'den çıkıyor lan?
Buraya da biliyor musun line-up?
Biliyorum tabii.
Sen kafayı yemişsin ya.
Kanka side'a bakın.
Kanka iki kişi
Side'a bakın.
Tamam tamam.
Avradım ya.
Rahat.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Aa, mid mid mid. Phoenix yetmiş dört demiş.
kırk seksen.
Ayakta kalan son oyuncu.
O gidene kadar çözdü adam.
Ne yapayım? Of.
Ultim var.
Yanıma gelsin biri.
Geldi.
Kapandı ulti.
Ulti bekliyor ya.
Şuradan.
Line-up'a bak. Line-up'a bak. Operatörlü o. Operatörü var. Çok iyi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice.
Kanka buraya geliyor arka.
yetmiş sekiz on üç. B gelebilir. Oho.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
At at.
Oturdu.
Tam solunda bak. Tam solunda. Atmadılar lan.
Daha var ya, atılıyor diye böyle.
Bir düşman kaldı.
Bunlar ne ayaklar ya?
Ya kanka.
Aa.
Bu ne ya?
Sol falan geldi, bu ne?
Bekle.
Bir düşman kaldı.
O da burada.
Adamsın lan.
Haha.
Arka iki.
Bir düşman kaldı.
Yine mid, yine mid, yine mid.
Bura var baya.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ben vurayım o kaldırsın. Piç ya.
Bunlar ne yapıyorlar ya?
Abi adamın çıktığı yere bak.